Börüyü orada bırakamam.
Meydana inecek vakit değil.
Aksine tam vaktidir.
Kılıcınız keskin olsun.
Vaziyet tersine dönebilir.
Patlamadan buradan gidelim.
Mancınıklar.
Sakın kaçırmayın onu.
Kahire'de yardım edilecek bir ordu değil. Kralına isyan eden bir asi topluluğu var beyim.
Haydi kaleye!
Mancınıkları yakıp börüyü kaçırdılar.
Lanet olsun! Şimdi ne yapacağız?
Nereden çıktı bunlar?
Şükür ya Rabbi.
Ümmetin nuru evlatlarını yalnız bırakmaz. Bırakmadı.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Allahu Ekber! Ya Allah!
Kudüs Fatihi Selahaddin Eyyubi Pazartesi günü T R T bir'de.